Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün DLS 21 videosu ile karşınızdayız. Şu an takımımızın 9 puanı var. 11. klasmandan yükselmek için 20 puana ihtiyacımız var. Hiçbir maç yenilmemek şartıyla inşallah 3, 6, 9, 12 puan alırsak 22, 21, 21 puanla bile gidebiliyoruz. Yani şu an en kötü skorlarımız beraberlik olması lazım. Tabii ki de yükselmek istiyoruz. Klasman klasman yükselmek istiyoruz. 17. klasman bizi cezbediyor. 10. klasman, 10. klasmana gitmek istiyoruz ve oradan istediğimiz sonuçları almak istiyoruz. Diyelim, tekrardan videoya geçelim. Biraz yine evet, kamera açımız bu böyle olacak. Ama ne yazık ki, ne yazık ki, ne yazık ki böyle kötü durumlarda maalesef oluyor, olmuyor değil. Maça böyle geriden başladık biraz ve gol de az daha yiyorduk ama yemedik. Kamera uzaklığı evet uzak ama bana göre uzak, bilmiyorum, belki şu an bilgisayardan izleyenler için uzak değildir. Ama buna alışacağım. Çünkü görüntü daha iyi olabiliyor sanki. Sanki daha iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi Muhammed Salah gidiyorsun. Evet. Çok da güzel pas attın. Ronaldo gole doğru gidiyor. Ronaldo gol 1-0. Güzel, güzel başladık maça. 1-0'lık galibiyetle başladık. Ya galibiyet değil, golle başladık. Yani rakip de yani işte fena değil aslında. Altınlı altın oyuncular da var ama tabii hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz. Dikkat etmek lazım. Her türlü rakibe dikkat edeceğiz. Ay Mane ne geçti adamları. Pazara dizdi ve Ronaldo da pazar sporunu yapıyor. Evet. Pazar izinliyim hocam diyor ama bugün biraz antrenman maçı. Antrenman maçı gibi olacak ya bu. Adamlar gerçekten altın değerini artık biz bu altın oyunculara karşı maç kaybetmiyoruz. Yani genellikle kaybetmiyoruz. Yani yine iyi oynayan, pas yapan takımlar vardır ama artık bu takım uçuyor abi, uçuyor. Bu takım uçuyor. Kaybedeceğini de sanmıyorum. Oo! Kale boştan çok sert vurduk ama evet. Çok sert vurmuş olabiliriz. Evet, DHA 2-0, şu an 3-0'ı bulmak lazım. Ha. Yerden attı. En sevdiğim. Ulan bu bildirimleri kısacağım ya. Vallahi bak önceden kısıyorduk, ne güzel maçlarımızı yapıyorduk. Kısacağım harbi, kısacağım. Kasmasın. Maç içerisinde iyi oynayalım. Bak. Oyunu zedelemeyin bak. Zedelemeyin oyunu. Ara pasını yaptı. Tamam, Neymar atar onu.
Neymar, Ronaldo 3-0, tamam, mükemmel. Oyundan çıkabilirsin. Oyundan çıkabilirsin. Sana bu şansı tanıyoruz. 3-0. Biz 10. Klasmana çıkacağız. Kusura bakma. Özür dileriz. Ama artık bu kadar. Yok gol yeme lan. Yeme yeme. Ah iyi. Aldı topu Salah. Verdi Messi'ye. Evet, 3-0'lık güzel bir galibiyete doğru gidiyoruz. Farka doğru koşar mıyız? Ne olur ne olmaz şuna da basalım. Yani sonucunda abartmıyorum. Ben 5-0'dan pardon 4-0'dan maç verdim. Ama uzatmalarda kazanmıştım. Onu SS'lerimi çekmiştim ama bütün SS'lerimi silince telefonda bellek açmak için. Neymar, Messi, ay ama olmadı bak. Ama olmadı. Olmadı bu. Bu olmadı. Ayıp. Bak güzel pas attı. Biz de saldık öyle şey yaparız diye, alırız diye. Güzel, güzel pozisyon buldu adam. İyi, tebrik etmek lazım. Ama tebrik etmiyoruz işte. Biz şu an maçımıza odaklandık. Van Dijk. Evet, Cancelo. Evet, Sterling. Evet, evet, evet. Evet, Ronaldo. Evet, tam da ona attım. Neymar. Evet, çok güzel Hazard'a verdin. Oradan adamlar geliyor. Dikkatini verdi oraya. Ve 4-0. Evet, maçtan çıkabilirsin. Güle güle. Ole ole. Servier. Servier, görüşürüz. 361 XP'm var ama yok, çıkmayacağım diyorsun. İnat ediyorsun. İngiliz rakip inat ediyor. İnat ediyorsun ama maalesef canım benim olmayacak. Olmayacak. Türk duvarını aşamazsın sen. Sen bu Türk duvarını, bu Müslüman maniyi aşamazsın. Lan bir de rezil etmeyin bizi, gol yemeyin lan. Ki Allah sizin iyiliğinizi versin. Tabi bunlar Türk olmadığı için. Türk değil bunlar. İyi avans verdi bunu. İyi avans vermiş olduk. Hemen cevabını verelim. Evet, cevap. Bir tane cevap bekliği. Arabasını yapıştırdı. Tık. Aldın golü. Yaz oraya, yaz oraya. Hocam 5 oldu, oraya yazar mısınız? Evet. Hemen anında cevap veririz. Evlere sipariş. Evlere servis. Bunlar bizden soruluyor maalesef. Rakip çok büyük bir hezimete uğruyor. Yani niye maalesef diyorum? Böyle rakipleri tabii ki güzel bir skorla yenmek güzel de. Şimdi empati yaparsak harbi yani kötü. Almanya maçını, Almanya maçı diyorum. Alman rakip bayağı 5 tane atmıştı bize. Orada güzel bir empati yapmıştık biz.
Alba, Hazard. Ama yani ne yapacağını bilemedim ki senin. Ne yapayım ben? Seni ne yapayım ben şimdi? 6. yapmayayım ben sana. Ha? 6 o offside yok. Ama yok ama hocam niye offside? Aslında offside ama işte vermiş. 6'yı atalım işte. Aa, Messi ile ilerleyebilirdik. Evet, rakibi 5-1 mağlup ettik. 8'de 5 şutumuz var. Ey maşallah, takıma bak. Fişek gibiyiz. Maşallah, subhanallah, nazar değmez inşallah. Tütü tütü. Allah nazarlardan saklasın. Takım sağlam. Takım sağlam. Messi'nin kaç sınırı var. Neymar'ın da kaç sınırı var. Bu arada milli maçlar gelecek. Yine milli maçlar yapacağız. Milli oyuncularla Enes Ünal farkındaysınız 80 oldu. Vay canına. Bu ne ya? İkinci altın takım. Hep alt takımları götürüyor bize. Ama belli olmaz. Aman diyelim. Dikkatli olalım. Ona göre ayağımızı da denk alalım. O yüzden hiçbir rakip burada küçümsemeye gerek bile yok. Yani çok gereksiz. Burada rakibi küçümsemek. Ulan bak ben o köşeden sıyıracağım gideceğim. Niye gökkuşağı çekiyorum? Çok abartıyorum bazen gökkuşağı. Tamam, bu belki kontrolü şu an zayıftır. Neymar lan, ben Neymar'a da yaptım bunu. Neymar'a sinyal çaktım. Sen ne gidiyorsun Hazard? Hazard ilk 8 dakikada kötüsün. Beğenmedim seni. Bizde o top. Attı golü olsun. Bak şimdi göreceksin sen. Göreceksin, göreceksin bak Türk'ün gücünü göreceksin şimdi bak. Ya şu an bu rakibi yani ben yeni bak, aa, golü izliyor bak bak bak. Bak. Zor geçiyor bak. Dayanamıyor.
Let's see what happens now.
Evet. Ay. Ay. Korktun değil mi? Hemen oraya attın. Anca korkarsın sen. Ne yapıyorsun sen şimdi? Top mu çeviriyorsun? Ay senin ben top çevirişini yerim.
Oh, wayward pass, normally so accurate.
Yalnız burada biz top çevirmiyoruz. Hatırlatırım. Şöyle beleş pozisyonları vermeyeyim rakiplere ya.
The striker picks it up.
Heh. Şimdi senin anlayacağın dilden konuşacağız. Evet, tam da o kanat attık. Tamam, taş bizim. Bizim taş bizim hocam. Nereye atalım? Stolik. Ama tam da böyle gelişine vurmadık mı? Ne güzel ortaydı değil mi? Alba. Döndürdün oğlum. Verdin Kurtuba'ya. Varan. Topu dikte et. Ronaldo. Messi.
Ronaldo.
Ya hocam ver kaç yapacağız şurada ya. İşin gücün tövbe estağfurullah, adam yalnız yine iyi oynuyor. Hakkını vermek lazım, iyi oynuyor. Rakibimizi her zaman tebrik etmeliyiz. Şimdi nereye atacağız? Önümüzü kapattı. Tamam, ben de buraya atarım.
Intercepted.
Van Dijk.
We're entering stoppage time now. Neymar. Moving down the flanks here.
Hop. Hop. Biz böyleyiz yani. İşimiz gücümüz gol atmak yani, anlatabiliyor muyum? Böyle alırız. O çalım yani bilerek atılan çalım yani, yanlış atılan değil. Öyle çizgiden çıkarttık. Van Dijk orada al yapamadı o. Önüne geçmek için o çalım yaptık ve başardık, gol attık. Evet. Güzel bir şeyle golümüzü de atmış olduk. Evet. Şimdi tekrardan maça girelim. İkinci yarı daha da ciddi ölüm. Bak form takviyesine basalım. Bu takım biraz pas yapmayı seviyor. Evet. Gördüğünüz üzere pasta oyuna geçti. Çünkü böyle yapar. Maçı beraber bitirmek için. Şu an beraberliğe oynuyor. Ey sana bir şey söyleyeceğim. Biz gerçekte bile hücum ediyoruz lan Fransa'ya. Sen korkuyor musun be? Ya ne kadar korkak var ya. Ay. Ay şimdi midem kalktı. Vallahi midem kalktı. Vallahi yani bak. Yapacağımız şey bu ya. Bak canım benim, bak aslanım benim.
He loves to go past players with the ball.
Hocam niye o daha sprinter? Niye o daha hızlı koşuyor? Niye? Sprinter, sprinter bakayım bak. Bak. Heh.
It's a tight game. Can they create something? Just the keeper to beat.
Aa, kaleci kurtardı. Lan net goldü lan o. Lan net goldü. Yapmayın ama çocuklar ya. Yapmayın ama. Net golü nasıl kaçırırsın Ronaldo sen? De Bruyne ne yapıyorsun sen?
It's level and they're on the back foot and they need to get this one away.
Neymar. Evet koş oğlum sen. Kanattan git hücuma. Ama o nasıl bir Ronaldo şut? Nasıl bir kafan senin o an? Beynin senin yok mu? Dakika 75 ha. Gol atmamız lazım. Rakip iyi savunma yapıyor. Hani savunma yapmasa var ya. O bir de böyle değişik değişik paslar yapmasa şu an bitirmiştik bunun işini. Oğlum galibiyet almamız lazım. Bu takıma karşı galibiyet. Evet, 3 tane değişiklik yaptın. Evet, evet. Hı. Sen bence böyle oynayacaksın. Bence böyle oynayacaksın. Evet, anladım ben seni. Bu sefer oraya oynadın.
Some safe passing from this team.
Ya ne kadar beleşçisin sen.
For a draw
Oradan bana gol mü atacaksın? Ah canım benim.
for some fresh legs maybe.
Yok oğlum öyle şeyler yok.
The players are warming up.
Bizde öyle şeyler yok. Tamam, taç benim.
And that's a throw-in.
Oyuncu bak. Aa bak gel. Geldim mi? Allah Allah. İçinden nasıl geçti?
Oh, well intercepted. Finds his... Oh, Mane! Optimistic effort.
Ama olmadı bak. Bu Mane bak. Bak Manecim bak. Bu olmadı. Bu olmadı. Bunu sevmedik.
It's Ronaldo!
Ay. Ya yapmayın ya. Kaç tane pozisyonumuz var ya. Allah rızası için kaç tane pozisyon geçirdik burada. Nereye atacağını ben biliyorum da bunun. Bağlantı sorunları kimin? Onun mu? Benim mi? Yo, benim.
A short pass from the keeper.
Allah, ben biliyorum ya. Ben biliyorum ya.
Pressure off.
Biliyorum oraya atacağını.
Defender is on the ball.
Ya bitirme maçı ya. Uf.
That's definitely the right choice for me.
Vallahi kaleye bombardıman ettik resmen. Ama
Well deserved.
angut angut top çevirdi. Maçın içine etti yani. İyice etti. Maçın içine böylece etti yani. Başka yapacak bir şey yok. Artık önümüzdeki maçlara bakacağız. Evet, şimdi de puanımız kaç olmuş? 13. 7 puana ihtiyacımız lazım. 3, 6, 9. 7 puana ihtiyacım lazım. Yani 2 galibiyet 1 beraberlik alırsak yine 10. klasmana çıkabiliyoruz. Yani şurada son maçımızı yapacağız ama son maçımızı da galibiyetle kapatmak istiyorum açıkçası. Yani asıl hedefim bu. Bu. Evet, Arap rakibimiz gelmiş. Hayırlı cumalar diyelim. Ben bu videoyu cuma günü çekiyorum bu arada. Neymar. Geldin oğlum. Verdim pasını Eden Hazard. Hazard. Koş koş koş. Şimdi verdim pasını. Öyle bir orta yok dünyada. Hazard. Ronaldo. Korner. Müthiş bir oyun. Kabul et. Güzel geldim. Eden Hazard. Ortaya açtın. Verdim Ronaldo'ya. Ama olmadı bak. Bu olmadı. Bu olmadı. O orta güzel gitmedi. Sevmedim bunu. Ronaldo gidiyor. Eyvah. Eyvah. Dikkat olun. Eyvah. Alvarez. Anam anam. Top nasıl çıkmadı? Ya bir Ronaldo öyle adam neler yaptı ya. İşte Ronaldo böyle adam. Ben hiç Ronaldo'dan zorlanmıyordum top almakta. Bu sefer zorlandım. Harbi zorlandım. Tamam, ben sana şimdi kornerden nasıl yapacağım anladım. Evet anladım. Cavani atacaksın.
Huge space. It's Ronaldo.
Tamam.
Has got it now.
Alba'ya attım.
Thrown out by the keeper.
Alba al o topu.
Good clearance there.
Neymar'ın önüne. Ay. Sal Ronaldo'ya.
And he stayed onside.
Baskın basanındır, böyle kontrole geliriz biz de.
Good with his free kick.
Gelirsin böyle.
This is a real scoring chance. That's a safe piece of goalkeeping.
Kafa mı atacaksın sen ona? Döndüremedik var ya, hızlı attık şeyi. Offside hocam yok.
At the striker's feet.
Hocam hiçbir şey yok.
With the tackle.
Devam. Devam ki Eden Hazard.
Poor pass by the skilled player.
Hazard. Pasını aktardı Neymar.
Neymar.
Adrese teslim.
The defender possession.
Olmadı mı? Tamam, bir daha geliyoruz.
Now they're going to try and break.
Alırsın o gökkuşağını şimdi, tövbe.
Here's Ronaldo. Ronaldo.
Adam harbi ilginç ya. Oradan şut mu çekiyorsun oğlum sen?
Look at that wonderful.
Biraz daha ilerlesen gol.
It's Ronaldo.
Ama var ya şu Cavani artık tutun ama. Vardan tut ama. Kocaman boyun var, tut ama artık.
Conjure up from this set piece. Neymar. Referee.
Tutun artık şu adamları, tutun. Benim asabımı bozmayın, şu kornerlerde tutun adamları. Bak bak, uf, önde attı.
To perfectly time the volley.
Oo, bir dakika, hırka çıkarma taktiği yapıyoruz.
Great goal there. Here's how he found the net.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, kollarımız da sıvadı.
Celebrations are over as the ref starts things up again.
Şimdi sana aynı şekilde o cevabı yedireceğiz. Bak sinirlendirdim bak.
And it's Ronaldo, and we're into stoppage time now.
Bak beni sinirlendirdin.
You've got to admire skill like that. And the fourth official has indicated it's Messi. Oh,
Ha, atarsın evet. İkinci yarı sen göreceksin, merak etme, sakin ol. Sen moralini bozmana gerek yok. İkinci yarı müthiş bir oyunda sana biz bu galibiyeti vermeyiz. Kusura bakma, öyle dil mil çıkarma. Ben sana öyle kötü şeyler yapmadım. Dil mil çıkarma yok.
well, they want to hang on to this lead and possibly be a really interesting
Terbiyesizliğin de lüzumu yok. Al işte gerizekalı Alba. Oğlum sen topu niye tutamıyorsun?
far. Let's hope it stays that way.
Niye öyle diyorum? Geri, geri kafalı çünkü. Ondan yani.
Oh, this could be costly. Good clean challenge.
Mane'ye bak.
Oh, Mane!
Vallahi var ya, kaleciyi çıkarttı, şaşırttım. Vallahi iyi oynuyor adam.
Again, can he get something of this?
Açıkçası onu söyleyelim. Şurada nasıl atamadık onu golü ya. Ah. Kendime kızıyorum.
Here's Ronaldo.
Ha, öyle beleşe gol yok maalesef, özür dilerim ama.
He got that pass all wrong. That's not like him at all.
Is Koulibaly.
Yapma.
Ronaldo. He got a good
Allah'tan adam ilerlemiyor ya. İlginç.
A chance to have a better look here. The players are tussling for position. One corner. He's
Bizim defans bugün salaklık yaptı. Bak bak ya, ne kadar manyaksınız siz ya. Ne kadar manyaksınız. Dönün ya, dönün. Dönün şu vuruşu yapın. Bir uzaklaştıramıyoruz o bölgede.
That's a really dangerous cross. Cavani in space. This is Courtois with a save.
Evet, bir kontrole çıkıyorum. Sen bana kontrole çıkmıştın değil mi? Gel şimdi sen.
He loves to go past players with the ball.
Ya Messi'ye atmayacaksın kardeşim. Ronaldo'ya atacaksın. Ne oraya atıyorsun? Eh be oyun. Ne yapıyorsun sen? Allah Allah. Orada Ronaldo var. Gidiyor Messi atıyor ya. Ben Ronaldo'ya attım o pası ya.
He's unstoppable with the ball. Just the keeper to beat. He's scored a brace.
Ya Ronaldo'ya attım ben onu ya. İşte oyunun bazen böyle değişik değişik böyle sıkıntıları oluşuyor maalesef.
2-0 now. Well, surely all they can do now is grab a consolation goal. There's not much time left, and it seems all over. Oh, wonderful trickery here. Off his head.
Ya şu kafalara bak ya.
Trouble the keeper.
Allah Allah, artık sinirlerim bozuldu. Harbi sinirlerim bozuldu.
Headed it in from there.
Ama yeter ama artık.
And it's opened up here.
Yetti. 86'da atarsak ne olacak yani?
Put those shots into the
Topu alırsak ayağımıza ikinci golü de atarız.
struggle to get there. Won't get this one again.
Bu kadar da basit.
It's 2 goals.
Baba baba, terbiyesiz. Terbiyesiz. Korkak. Korkak. Bir de senin cumanı kutladık sen.
Is on the ball.
Böyle şey mi yapacaksın? Pas mı yapacaksın he? Pas mı yapacaksın?
To stoppage time.
Hayır bak, gerçek maç olsa tamam anlarım, hani futbolda böyle süreye oynama falan şey vardır. Ama bu 10 dakikalık oyun ya. Bu 10 dakikalık, 8 dakikalık bir oyun. Sen burada neyine gereksiz gereksiz paslar yapıp maçı bitiriyorsun? Ha, yine sen o hareket yap.
With that decision. This
Sen ahirette onun şeyini çekeceksin. Her şeyin ceremesini çekeceğiz yani. Al işte. Çıkamadık yine 11. klasmana. Artık bir sonraki videomuzda milli oyuncularla biraz oynarız 11. klasmanda. Yani bugün iyiydik. Güzel şeyler yaptık. Güzel oyunlar oynadık. Maçlar oynadık ama son rakip biraz bazı yerlerde iyi şeyler, iyi hoş karşılanmayan şeyler yaptı. Artık yapacak bir şey yok. Daha da güzel DLS videolarıyla tekrardan sizin karşınıza gelmeye devam edeceğiz. Evet, bizden bugünlük bu kadar. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.